Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün yine günlerden farming diyoruz ve videoya giriş yapıyoruz. Aha sığmadı. Sen kilo mu aldın lan? Neyse. Bugün ne yapacağız? Bugün sekiz numaraya tarla şey tarla diyorum. Hasat buğday ekmiştim. Ekmiştik yani beraber. Onu kaldıracağız. Ormanını kaldırdım ya, ne güzel gözüküyor ya. Güneşi müneşi kesiyordu hep tarladan. Neyse, koyunlarımız da fıldır fıldır dolaşıyorlar. Yemi var, sıkıntıları yok. Bu çim zaten oraya yetiyor. İki numaralı tarladaki çimi zaten siloya doldurmuştuk. Bunker silosuna. Orada da sıkıntı yok. Anguslarımız, camışlarımız duruyor. Fiyat, bakalım fiyatlar ne kadar yükselmiş. Hemen bakalım. Tavuklarımız iyi. bin yüz elli üç olmuş. Neyse. Şu Şu altın sarısı buğdayımıza bir bakalım. Tekrardan videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Burada da çim kalmış. Neyse hadi bakalım. Aa Nazmi dayı. Ne olmuş? Dereye mi girmiş o? Girer abi. Ben dedim buradan yol yaparsan kayarsın de, kurbağalı dereye dedim. Neyse şöyle bakmıyormuş gibi yapalım da. Hiç de haz etmem kendisini. Çok inatçıdır. Maşallah maşallah şunlara bak. Üf. Sürülmesi gerekir. La şimdi mi süreyim? Buğdayı hasat etmeden mi süreyim? Salak oyun. Neyse uğrayalım, ayıp olur. Lan ne yaptın? Selamun aleyküm.
Oo, hoş geldin. Aleykümselam.
Hoş bulduk Nazmi dayı, ne yapıyorsun ya? Ne yaptın traktöre?
Şey oluyor, kaydım da dereye girdi.
Ben sana demedim mi buradan kayarsın vallahi belini kırarsın traktörün diye.
Ya normalde geçiyordum da her zaman. Kullandım yoldu. Bugün nasıl olduysa kaydım.
He. He bir bakayım ya. Vay maşallah. Teker dayanmış toprağa ya. Ben asistanı getireyim de bir itekleyelim bakalım. Gücü yeterse.
Oraya bir el atarsan.
El atmak bizim işimiz ya, atarız. Sıkıntı yok. İyi ben geliyorum hemen ha.
Tamam, görüşürüz.
Sen aa burada yüzebilirsin ha.
Bekliyorum ha.
Kurbağalı dere. Şifalıdır ha.
Dur yakıt.
Yakıt mı?
Mazot bitmesin. Kapatayım da.
Aman dayı bitmesin ya. Ne kadar şeysin ya. Yüz yüz şifalı. Ben geliyorum.
Bekliyorum ha.
Tamam. Arkadaş iki dakika traktör ısınsın demiyor ya. Neyse gidelim. Bu bisikleti buraya kim bırakmış ya? Allah Allah. Hmm, bu modları bir kaldırmak lazım arkadaşlar. O B S acayip etkiliyor. Vay, fiyatımıza binelim bakalım.
Şöyle kaldıralım. İnşallah. Hadi fiyat. Re- rezil etme beni. Daha çok işimiz var. Bu arada gördüğünüz, görmüş üzere fiyatın hızını arttırdım. Artık bunu kullanacağız. Demiştim zaten ilk videoda. Şuradan gidelim. Hadi gidelim. Sese bak be. Umarım geliyordur herhalde. Kulaklık sesi verdim ama. Hatta sese ben bir bakayım. Aa, çok az. Aman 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 arttırıyorum. seksen yaptım bak. Abo. Benim sesimi duyamazsınız. Hay maşallah. Nazmi dayı traktör görsün ya.
Hoş geldin.
Dur mazot gitmesin. Hoş bulduk dayı. Mazot gitmesin diye kapattım. İyi ettin mi?
Ha kapat, iyi atmışsın ya. Kapat.
Ha, dur şu traktörün sesini kısayım az ben. Heh tamam. Bir itekleyelim bakalım. Sen traktöre bin.
Benim gücü yetecek mi ya?
Ya Nazmi dayı alır götürür seni ya. Arkadan kaldırsam yeter. Batmayalım. Allahu Ekber.
Evet, evet.
Aa.
Opa. Allah.
Hay maşallah. Dur. Çıkabiliyor musun? Hadi dene bakalım.
Başından çekiyor.
Dur. Hadi oğlum.
Yo. Az kaldı.
Lan ben de vurdum az daha. Hadi hadi. Çıkarsın. Nazmi dayı dur dur. Çıktın. Araba geliyor mu? İstop et, mazot gitmesin. İstop et, istop. He. Ya bak o, o kadar yardım ettim.
Ya.
Çıkarttım seni. Ya şu hasatı yapalım, bir kişi lazım bana ya.
Tamam. Traktörü bırakıp geliyorum hemen senin tarlaya.
Ha iyi, ben de bir şeyi getiririm, hazır ederim. Hadi bakalım.
Traktör lazım mı?
Yok ya traktörüm.
Tamam.
Yok remork. Remork var mı bende? Remork. Hatırlamıyorum lan remorkun olup olmadığını. Var var abi var. <laughs> Var var. Tamam sen git.
Tamam.
Bakayım ben çıkabileceğim mi buradan? Ay maşallah.
Hı?
İmam Power ya. Ulan maşallah dedim kaldı az daha.
Vallahi arkadaşlar inşallah sesi geliyordur. Ya traktör sürmesini bilmiyor ya. Çıkaramıyor traktörü. Sese bak sese. Şurada bırakalım da. Zaten hayvanların gübresi artmış olabilir. Uf ne ses etti. Bakayım. Abo. Ne kadar artmış bu. Neyse görmeden kaçalım. Şimdi hemen bir biçeri, biçere gidelim. Bu siloda bir bozukluk çıktı. Onu kaldırmak zorunda kaldım. İçinde şeyim de vardı, malzemem de vardı. Anızımız duruyor, fermente ediliyor. Bu modlardan dolayı F P S düşüklüğü yaşıyorum.
Dur şöyle bırakayım.
Bırak bırak.
Hiç sevmem, hiç sevmem ama yardım edeyim. Bu yardım et.
Vay arkadaş ya. Sesi biraz kısayım arkadaşlar, çok geliyor. İnşallah duyuluyordur yani. Hah şöyle yapalım. Bizim sesimiz daha önemli canım. Zaten fiyatın sesi yetmiştir zaten video boyunca. Bizim römorkun varlığını unuttum ya. Böyle bir şey var mı? Tövbe estağfurullah.
Demin dövdük ama
Ya.
bakalım neredeymiş.
Vay be.
Alo, kimse var mı?
Ey!
Neredesin ya? Sesin geliyor, kendin yoksun.
Ha ben tarladayım.
Ha,
Naz. Ha ha.
ha gördüm.
Gel dayı gel. Köpek yok gel.
Yardıma geldim.
Hoş geldin Nazmi dayı.
Hoş bulduk.
Ne diyecektim?
Ya, ne yapılacak? Yardım, yardıma geldim sana.
İstersen biçere geç, ben traktöre geçeyim. Fark etmez.
Olur.
Sen yaşlı adamsın, sen biçere geç.
Tamam.
Saman bırakılacak ha. Hadi bakayım.
Tamam.
Şunu bir çalıştırayım arkadaşlar. Belki yola gelebilir. Hay maşallah hay. Ah.
Ya de güzelmiş ya.
Ya idare eder, ne yapalım. Gücümüz buna yetti şimdilik.
Allah'ın küçük zaten idare eder ya.
Tarla küçük ya, bir de şu ortada orman vardı. Ben kaldırdım onu. Güneş almıyordu tarla hiç ya. Bağırmayın lo. Bunlar kaç tane oldu abi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ha, niye doğurmadınız la? Ye kızım ye. Aha lan. Fışt, kış, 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 kış. Otu yiyorlar. Lan ben size vermedim mi bir kamyon ot? Bak hazırdakini yesene. Vallahi kovalarım size ha. Kovaladım zaten. Bak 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 bak. Fışt. Kaç. Vallahi yüz elli beşi ararım ha. Aha duvardan geçti. Kaçın lan. Koyunları ürküteceğiniz. Bu suyu buradan lan. Neyse ben şu traktörü alayım da. Nazmi dayı homurdanmaya başlar şimdi. F P S acayip düşük ya. Büyük ihtimal modlardan O B S zaten öldürüyor oyunu. Ne bileyim bakalım. Gidelim. Alalım kasayı. Çivimiz var. Zamanımız da olacak şimdi. Zaten manuel hata kaldırmışım.
Erdal dayı da ama çok pis kullanıyormuş ya.
Konuşmaya başladı yine kendi kendine. Ben buradan beri duyuyorum bak.
Biraz temiz çalışsaymış iyiymiş ya.
Tövbe estağfurullah. Ne yap? Neyse arkadaşlar. İhtiyarlık böyle bir şey ya.
Sorayım bakayım akşama bir kuzu çe- çevirecek miymiş? Alo.
Ey!
Erdal.
Buyur dayı.
Akşama kuzu yapacaksın herhalde.
Dayı kuzu değil de arkadaşta domuz var, o olmaz mı?
Sen ye domuzu ya.
Tövbe estağfurullah. Ya dayı daha yeni aldım, daha bunlar kuzu kuzu. Küçük ya.
Büyüsün o zaman. Borcun olsun.
Borcum, borcum olsun hadi olsun. Dereyi de batırmış ya.
Hadi ben yolda duruyorum, dikkat et. Vuran, he, vuran bana vursun değil mi?
Sen yolu gözle. Bana bir şey olmaz ya.
Tabii canım, bana bir şey olmaz. Hay maşallah hay. Aman devirip bir şey dersin, dere var ha orada.
Kenar alayım dönmesi rahat olsun.
Tabii tabii, yastık başı satır başı öyle işte. Ben de biraz yüzeyim ya, çok sıcakladım.
Yüz yüz balık tut.
Ha akşama balık yeriz ya.
He.
Lan suyun içinde.
Aç göndermezsin.
Akşamdan kalma çay var, olur mu?
Baya çay sen işi ya. Bir semaver yak daha da tabi.
Ya yakarık ne olacak ya? Lan bende semaver var mıydı? Dur dur. Bir tane şey vardı, teneke. Paslı. Onda buna bir çay demleyeyim. Aklı başına gelsin. <clears throat> Demleriz dayı ya, ne olacak, çay alacağın olsun.
Hadi görelim.
Bu battığın derenin, derenin üstünde tarla var ya, çim var. Orayı biçmiyor musun? Biçmeyeceksen ben biçeyim. Bana ver, satın alayım.
Bakarız ya. Bakayım. Gideyim çiftliğe.
Vay arkadaş ne kadar mıkır. Ben demiştim değil mi? Mıkır bu adam ya. Ah Nazmi dayı ah. Senin tarla tapan işleri nasıl gidiyor?
İyi yani olsun ya, uğraşıp duruyoruz. Bildiğin gibi.
Ee dayı uğraşmadan olmuyor ya.
Evet. İyi etmişsin sen burayı ya.
Ya sen gide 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 dolmadı mı hiç? Verim yok mu?
Yüzde kırk iki, kırk iki litre oldu ya da.
Ha.
dört bin
Burayı satacağım ya.
Aklı kaça satıyor?
Alacağım mı?
Alıyorum kaça satıyor?
Yok dayı, ben seninle komşu olamam ya. Sen beni bunaltırsın.
Niye ya?
Yok yok yok. Komşu al demişler bak. Ev alma komşu al demişler. Ben satmam, sağ satmam.
iki bin lira vereyim.
Ne? Sen iki bin liraya bu tarlanın geçeni alamazsın dayı, ne ettin ya? Ben buraya altmış bin lira saydım ya.
Çok vermişsin ya.
Yok yok ya. Niye çok vereyim? Eder yani. Şimdi yüz bin verdiler, geçen gün vermedim.
Vallahi bir satsaymışsın yüz bin liraya o zaman.
Yok canım, alıcısı çok buranın. Oo, baksana. Su mu? Yanında dere var. Arkasında dere var. Öbür tarafında dere var. Su, susuz kalma şansı yok. Yani ne demişler? Medeniyet bile suyun olduğu yere kurulur. Yani ben iyi bir yere medeniyet kurmuşum. İneklerim var, koyunlarım var, tavuklarım var.
Oklu dereye su diyor ya.
Tövbe estağfurullah. İşte gübreli su işte ne güzel. Doğal, organik. Anlamıyor bu bir şeyden ya. Hala dolmadın mı ya? Tarla bitti ya.
Bak verim de düşük.
Ya sen biçemiyorsun bana kalırsa. Beni doğrayacak kaç. Ben traktörde oturuyorum Nazım dayı. Dolunca haber et.
Ararım seni.
Aa, iyi edersin ya, duyarım ben. Neyse arkadaşlar biz şurayı biçelim. Bunun çenesi çekilmiyor. Bak bak. Bak yine bir şey mi?
Ama kazıkçıymış ya.
Tövbe estağfurullah.
Tarlaya bak. Yüz bin lira vermişler de.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bunun sesini duymayan bir bu gidiyor yani, ağzı bozacak. Burayı bitirelim, ben yine gelirim. Bir yere ayrılmayın ha.
Erdal.
<coughs> Hey!
Uyuyakaldı yine ya. Uyuyor mu? Ne yapıyor?
Geliyorum geliyorum. Arka.
Uyudu mu ya?
Geliyorum dayı. Aklım çıktı ya. Ulan yorgunluktan uyuyakalmışık ya.
Kesin uyuyordu.
Konuşuyor ya vallahi. Durmuyor.
Çok uykucu ya. Çalışmaya gönlü yok.
Vay arkadaş.
Ah geldi.
Aha.
Nereye? Gel, geri gel.
Geliyorum geliyorum. Ya korktum Nazmi dayı, ne ettin ya?
Ne yapıyordun? Uyuyor muydun ya? Bak.
Uyuyakalmıştım ya.
Az uyu biraz az.
Ya çok yoruldum ya bugün. Hay maşallah. Az bir yer kaldı değil mi? Vay vay vay.
Tamam.
Tamam sen devam et. Ben biraz daha kestiririm ha. Şöyle içeri geçeyim de. Biz uyuruz arkadaşlar. Çalışsın. Bugün Nazmi dayının çalışma günü. Burayı bitirsin geliyorum.
Ben geri vereyim.
Ne yapıyor bu ya? Aman dayı dikkat et. Orası yum, şey ırmak var. Irmak diyorum. Kurbağalı dere. La bu ne olur ne olmaz.
Ben dönebilir miyim ki acaba ya?
Ya bu da biçer sürmesini yeni öğreniyor sanki ya.
Oh!
La la lan Nazmi dayı ne ettin? Wow! Dur dur Allah o kaydı kay
Ne oldu ya? Ay kayıyor mu?
Dur dur dur.
Ay.
Dur dur dur.
Hayda.
Nazmi dayı ne ettin?
Adam traktörünü de mahvettik ya.
Dayı ne ettin?
Erdal dayı.
Nerede? Nazmi dayı nereye gidiyorsun? Kaçma. Ne yaptın buraya Nazmi dayı?
Ya aşağı kaydık ya.
Ya arkadaş ne yaptın ya? İstop et bari, boğulacak hep ya.
Ay, aynen görüyorum ya. Bak.
Ne yapacağız şimdi?
Bu, burada kaldı ya.
Ya Nazmi dayı sen bunu kullanmayı bilmiyor muydun?
İlk defa kullanıyorum ya.
İlk defa mı kullanıyorsun?
Evet.
Dayı desene ya, neye eline alıyorsun o zaman ben sürerim dedin ya.
Yardıma çağırdım.
Ya
Geldim. İçeride ver. Ben yaşlısın dedim. İçeride ver kullan dedim. Verdim bana. Böyle oldu.
ya sen dedin ya gel beri gel boğulacaksın. Irmak taşı ya. Ya ben sürerim dedin ya. Ne olacak bunun masrafı?
Ben zengin falan dokunmaz ya.
Ya paraya bak para. on yedi bin lira param var ya.
Yardım ederim ya. Hadi.
Ya dayı sen buradan aşağı nasıl düştün? Şuraya bak.
Buradan biçiyordum ya. Buradan kayınca buradan aşağı gitti.
Ne oldu ya arkadaş? Vay ne yapacağız ya? Of.
Çıkartabilir misin bunu buradan?
Vallahi şuralar muralar hep eğilmiş ya. Of of kayış mayış atmış hep. Bu hareket
Ayşman yok. Önemli buraya çıkartabilmek bunu ya.
şimdi, şimdi hareket et hareket ettirirsek motoru yakarız.
Çıkartak onu. Yapılır o. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Zincir var mı? Sende zincir vardır ya sende. Habire oyun oynuyorum zincirlerle.
Traktör çekiştirin bilmem ne yapıyorsun. Zincir kap gel şunu çekek şuradan.
Dayı traktörle bu çıkar mı? Beni sinir etme ya. Allah Allah. Tamam sen git, ben bunu hallederim ya. İçine sıçtım.
Ben gidiyorum ya.
İçine sıçtım.
Ne yapıyorsun?
Allah tövbe.
Ben gidiyorum ya. Ne yapıyorsan yap ya.
Ya ne demek ne yapıyorsan ya. Yürü git tamam yürü git. Vallahi elimden kaza çıkacak ha. Yaşlı başlı adam. Yaşlı başlı adamsın da elimde kalacaksın.
Ben
Tövbe estağfurullah. Ben de hata.
Ben yazdım ama.
Şuraya bak ya. Allah kahretsin. Neyse az bir yer kaldı. O da kaldı da. Şuraya bak. Zıplaya zıplaya gidiyor. Yaşından başından utan. Neyse ben bir kendime gelip geliyorum. Olan bize oldu ya. Vallahi. Yazıklar olsun ya. Yani falan burada kayma riski var bir şeyin de. Yani bu gurur havada da kaymazsın ya. Bilerek yaptı. İhtiyar geçi bilerek yaptı. Ama bunun hesabını sorarım. Sağı solu illaki yapılacak yeri var ya. Allah'tan buralara vurmaz. Gerçi de ağaca vurdu herhalde tablayı. <clears throat> Neyse bu, onu şimdilik yapacak bir şey yok. Traktörümüze binelim biz. Ulan. Ama bunun hesabını sorarım. Gün gelir ne demişler? Ee, keser döner sap döner, gün gelir hesap döner. Neyse biz bize kaldık. Gitti ihtiyarı geçi. Sorarım ben ona. Giderken de ne diyor bak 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 başının çaresine falan diyor. Silomuz da sıkıntı çıktı. Bunu da dökemiyoruz. Bunu şöyle bırakalım. Şu kütükleri de bir götüremedim keresteciye. Yani yazıklar olsun ne diyeyim ya. Bayağı da yumurtamız olmuş ha. Ha en son bakmıştık. Şu gübreyi de atayım. Moralim bozuldu ya. Tamam bu biçeri ben oradan çıkartırım kendi halinde. Sıkıntı yok da. Ya niye böyle yaptı ki ihtiyar? Kaç oğlum kaç. Acayip de dolmuş ha. Kaç bili bili kaç. Vallahi moralim bozuldu ya. Neyse sıkıntı yok.
Niye dolmuyor gözüküyor lan? Neyse buga girdi herhalde. Şunun önüne bir ağırlık ayarlamak lazım ya. Dur şunun sesini açayım da. Size daha iyi gelmiş olur en azından. Vay vay vay. Buna ağırlık şart ya. Abi. Bununla oynamak istiyorum ama buna ağırlık o takılmaz mı ağırlık acaba? Takılmaz değil mi? Boşalt abi. Neyse. Evet arkadaşlar. Nazmi dayı ile uğraşalı sizi sormayı unuttum. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Şuradan dikkat geçelim. Aman aman aman. Vallahi hay maşallah. Yapıyoruz bu işi be. Bu aşağı mahalleden birisi gübre istemişti. Vallahi değerlendirebiliriz. Nasıl da ben de öyle gübre atılacak bir yer yok. Zaten tarlalara doğru dürüst ilgilenemiyorum. Besicilikten. Bu arada girişte gösterdiydim. Hayvanlarımız bin liraya açmış, aşmış. üç yüze almıştık. yirmi bir bine mi ne almıştık aynen. Satışta görecektik karı. altmış tane birden almıştım. Of sese bak. Moralim bir de modum düştü be. Kusura bakmayın siz de. Şurayı atalım. Videomuzu bitirelim. Vallahi modum düştü ya. Yoruldum herhalde ya. Şimdi bu videoyu editleyeceğim. Yüklemesi bir yani açık bırakacağım bilgisayarı sabaha kadar. O derece sıkıntı çekiyoruz internetten. Şu Nazmi dayıyı da kurtardık. O kadar yardım ettim ya. Neyse. Hesap sorulacak.
Şurayı da alayım. Gerisi yeter ya. Tam dolmamış ya. Tamamdır. Nereye gidiyorsun traktör? Ay maşallah. Ay hasta oluyorum galiba. Üzüntüden midem bulandı. Bırakalım abi. Vallahi videoyu bitirdikten sonra devam ederim. Burayı komple temizlerim. Acayip modum düştü. Biraz rahatsızlandım herhalde. Evet. Şöyle iç göz göze gelelim. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.